Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Sürünün dişisi erkeğini temizliyor. Tut, tut, tut. Geç tut. Tut, tut, tut. Hadi gel, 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 gel. Gel, gel. Mızrağa bakıyor. Diyor acaba mızrak gelecek mi, gelmeyecek mi diye. Mızrakta harbi de yani maşallah mızrak senin fiziğin yaş. Ya ya bir mıcgah yevenu, mıcgah yevenu. Bu çayı seyretmiyor da. Namussuz oluyor namussuzlar. Gelme oğlum. Gece seni sevmiyorum. Sen namussuz bir kısır bir anne olmuşsun. Ama umudum var gençler. Zindan az kalmış da olsun. Dün akşam uyumuşum, tamam mı? Bir tane namussuz bir tane arı. Kuru sabah kalktım baktım parmağımın ucu yanıyor. Meğerse kahve arı akşam gelmiş benim elime sıkmış. Sabahtandır elim kaşınıyor. Burada bak sanki hamiledir değil mi? Karnı nasıl şişkin, namussuz oluyor, namussuz. Ya hamile olmasa peki bu meme niye düştü yere? Mesela meme gece memesi sıfırdı, hatırlıyorsunuz değil mi? Gerçi yalancı gebeliktir de. Normaldir düşmesi. O bozuya vurduğum iğneyi Şahin'e de vurdum. Şahin'in biliyorsunuz bozu gibi akciğer sorunu var. Çok şükür bozuya şifa oldu, Şahin'e de olacak. Şahin'in bu sene üç tane oğlu var bende ha. üç tane bıraktım. Gençler. Bu yavru daha doğmadan video çekmiştim o zaman. Dedim doğunca erkek olursa kırmızı göz olacak. Bakın kırmızı göz oldu. Tanıştırayım. Şahin'in oğlu Şahin. Aha. Bu da Şahin'in oğlu Şahin. Bak Şahin'e aynı kuyruğu babasına benziyor. Bir tane daha var. Üç tane oğlu var. Bu sene üç oğlunu bir kızını bıraktım. Ama bu sene bu, bu koyunları alabilirsek eğer gençler. Hiçbir yavru bırakamayacağız. Çünkü içinde bak bir tane erkek, kırmızı erkek burada. Bir tane beyaz, bir tane daha kırmızı var. Ondan dolayı gelecek senedeki yavrular çöp. Sadece benim bir tane koyunum var. O belki sadece Şahin'le çiftleşmiş olabilir. Çünkü o çoktandır hamile. Ha bak ha, namusa bak ha. Ay deve yok yette var adı. Bu da benim keçimin yavrusu ha. Geçen sene bu kadardı. Nene beni bana kubar. Gece demin onun yavru nasıl sıldır namussuz gece ya. Günah da ama. Allah'tan öldürüm, ölüm ısırığı atmadı gençler. Köpeklerin bir bile ısırması var öldürmek için. Bir de korkutmak için var.
Gece. Gözümden düştün gece. Doğurmadın bir, bu yavruyu tuttun iki ama mızrak var ya sen. Sen harbi lidersin yemin ederim. Huna danzda gavruydu bak dişi de kırılmış ha. Bu çayı da bütün çayı hayvanlara verdik gitti. Güneş de batmak üzere. Bilem. Bu da benim kendi keçim. Bunu da kendi ellerimle büyüttüm. Bu ikizin abisi. Oho Leli. Hadi yiyin gidelim da. Sivrisinekler nasıl fazladır ya. Şu anda sürünün dişisi erkeğini temizliyor. Gençler. Artık şey bu belgesel yönetenler gibi konuşacağım. Evet, dişi nazikçe ve sessizce erkeğini acıtma. <laughs> Erkeğini acıtmadan, kapı telefon takıldı. Erkeğini acıtmadan onu bitlerden, bütün kötü ruhlardan. Oyla mı deve, çünkü telefon döndü ha. Benim kameram da bozuk bu arada. Ve sen en azından röportajcıyı gördünüz. Röportajcı yok. Neydi? Yönetmen yok da değildi. Neyse artık. Şu gördüğünüz dişi arkadaşlar namussuz bir dişi. İki senedir sahibini kandırıyor. Bir tane <laughs> yavru doğurmadı. İsmi normalde gece artık ama ismini namussuz gece yapacağız. <clears throat> Ya ya. Oho Leli. Oho Leli. Bu da Ağrı Dağımız. Evet, güneşimiz battı arkadaşlar. Yavaş yavaş artık tin tin. Bunlar da doymuyor bu namussuz kahpeler. Ama öyle sıkılmışım gençler, yemin ederim bu son zamanlarda var ya. Yani hiç. Evet, bu arada hayvanlarımızın üreme dönemi başlamış. Gençler. Ee, yavrulama, üreme. Ama bu sene, bu seneki yavrularımız maalesef kunek olacak. Çünkü bir, bu erkek içindedir. Şu iki. Mesela bakın Şahin'in oğluna maşallah nasıl güzel değil mi? İşte biz bir yavrular istiyoruz. Bunlar gibi değil. Ondan dolayı bu seneki bütün yavrularımızı satacağız maalesef. Sadece iki tanesi hariç. Onlar da benim eski koyunlarımın eskilerinden.
Oho! Bu koyunlar var ya, bu elli tane, yetmiş tane pardon. Ki geçen sene ablam ablamı aldım. Küçücüklerdi. Hepsi yavruydu. Dedim bunları al büyüt. Belki ileride senden para alırım koyun olunca. Belki bu sene alsam da. Çünkü satacaklar. Oho Leli. Bak bu güzeldir. Bu yavru var ya maşallah. Çok seksi bir yavru. Oho gece gel gece gel. Kuru bu çayırım nasıl güzeldir. Hepsini hayvanlara vereceğim sanki. Bu koyunları alırsam bu çayırı biçmeyeceğim. Belki bu önde birkaç balya biçerim. Bu da martı gençler. Doğayla martıyla beraberiz. Nene berivane martı. Martı martı meke gündo e hu e e e. E hu e. Hiç bugün domuz göremedik ha. Gece. He? Sen de gelmedi bir şey konuşuyoruz hemen zıp ağzımıza giriyorsun ya. Geçen bir tane na, na, yaşlı nene yazmış diyor. Fırat e, Türkçe bilmiyorum biraz Kürtçe konuş. Ez îro sal lelê kurmancî xeber dim. Kardeşim şimdi şöyle bir şey var, tamam mı? Mesela bizim Kürtler Türkçe biliyor ama Türkler Kürtçe bilmiyor. Mecburen ne yapacağız? Ortak dil olarak aslında İngilizce öğrensem İngilizce konuşacaktım. Değil mi? Bir ara dedim kursuna yazdırırım, sonra dedim kim boş ver siktir et dedim. İşim gücüm yok İngilizce kursuna yazılayım. Giderim İngilizce öğreneyim. Uğraştırıcı iş. Sanki bizim çayırın arkasında gençler pusuda beklemiş hayvanlar var çayırımıza girmek için. Girsinler gerçi günahtırlar. Sürü halinde girmesinler ama birer ikişer tane izin veriyoruz. Çünkü Allah demek ki onları oraya gönderiyor. Ya ya! Ya ya! Allah bize veriyor ki gençler hepimiz faydalanalım. Anladınız mı? Çeşme gibi olun ki herkes sizden faydalansın. Çeşmeniz hiçbir zaman durmasın. Size bu dünyada alabileceğiniz en iyi tavsiye budur. Kulaklarınızda küpe edin. Erkekler ise kulaklarında delik yoksa kulaklarını densin, bu lafımı küpe etsin. Bozo, bir bozo diye çıktı ağzımdan. Demek bozo beni düşünüyor şu an. Kulakları çınlasın. Oho!
Oho leli. Ama doydular ha. Mızo. İnşallah Mızo haftaya cuma oğlunu getiriyorum artık. Ama Mızrak, oğlun gelirse senle oğlun çok kavga edersiniz ha. Bozo tam bir namussuzdur ha, sana söyleyeyim. Sen onun dedesine çektirdin, o da sana çektirecek. Ah vallahi sanki başa çıkamayacakmışsın gibi geliyor. Çünkü Bozo <clears throat> çok hırslı bir hayvan. Çok da atletik o. Atletik değil ama hırslı. Kilo milo alırsa Bozo dev gibi olur. Mızrağı resmen yutar. Bir dursa bir e, rüya anlatacağım bugün. Gençler, bu gece rüyada ne gördüm biliyor musunuz? Şey bu gece diyorum demin. Yani bir saat önce uyuyordum. İki saat önce. Neyse rüyamda ben <clears throat> bir iki hafta sonra ben normalde eskiden köpek boğuşturuyordum. Tamam mı? Ve gördüğüm bazı rüyalardan dolayı değerli kardeşlerim, Allah'ın bana verdiği uyarılardan dolayı ve ben o işten tövbe ettim. Aha hani şimdi biraz gerçekleri konuşalım, birbirimizi tanıyalım. Tövbe ettim. üç yıl dört yıldır artık kesinlikle köpek boğuşturmuyorum. Ha kendileri kavga ederlerse kardeşim izliyorum. Yani vesile olmuyorum. Onu demek istiyorum. Ama ben şimdi mızrağı geçen gün bir tane köpekle boğuşturdum, tamam mı? Dedim bakın nasıl bir enerjisi var. Mızrak on iki dakikada, şey sekizinci dakikada köpeği bağırttı. Yani kazandı açık bir farkla. Ve ondan sonra bir tane şampiyon var. İsmini vermeyeyim. Onunla boğuşturacaktım. Bir hafta sonra. Ve bu sabah ee, rüya gördüm. Yani iki saat önce. Tam burada bakın. Aynı bizim çiftliğin önünde rüyamı anlatıyorum, iyi dinleyin. Rüyada baktım aynı o arkadaşım geldi. Ama elinde başka bir köpek var. Tamam mı? Böyle e, ağzı sarı, göğüsleri beyaz. Çocuk böyle baktım arabadan indi. Arabadan indi, köpeğini indirdi. Ben dedim hani diğer köpek nerede şampiyon olan, dedi bunu getirmişim. Neyse baktım çocuğun böyle, çocuk normalde kilolu bir arkadaşımız. Böyle kendinde böyle iri yapılı. Baktım öyle olmuş, perişan olmuş. Dedim oğlum senin bu haline niye bu hale girmişsin? Dedi sorma. Öyle olmuşum, perişan olmuşum, hastayım, ölüyorum. Neyse onunla beraber üç dört kişi gelmiş. Onun arabası birden bir de kendi kendine geri, geri, geri gitmeye başladı. Ve o arabayı çocuğun biri gitti, arabayı durdururken arabası takla attı işte. Tam işte köpekleri boğuşturuyoruz. O karşıdan geliyor, ben karşıdan. Böyle ben mızrağı götürüyorum. Mızrak baktım birdenbire köpeğe saldırmaya giderken böyle sağa doğru kaçtı. Dedim oğlum ne oluyor, ne oluyor? Bir baktık arkamıza.
Bir tane cin gençler, yemin ederim. Bir tane cin bile bana doğru geldi, tamam mı? Bana doğru geldi, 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 geldi. Ben de duvara doğru geri geri gitmeye başladım. Böyle oturdum yere, tamam mı? Ben kolofisko oturdum. Mızrak da geldi, ben o zaman mızrağı tuttum. İşte mızrağı tuttum, bırakmadım diyorlar işte köpek ya olan yere cin yaklaşmaz. O, o mantıkla gittim. Mızrağı böyle yakaladım kucağımda. Dedim mızrak dur. O da bana doğru geldi geldi. Böyle aramızda bir metre var. Yüzünü görmüyorum ama böyle siyah saçlı, üstünde siyah bir elbise var. Baktım bu Hristiyanların haçı yok mu? Hazreti İsa'nın haçını böyle çıkardı, bana doğru getirdi. Böyle getirdi getirdi, dedi ki bir daha sakın köpek boğuşturmayın. Ve ondan sonra geri gitti. Geri gitti. Ben rüyadan kalktım, hemen çocuğu aradım. Dedim oğlum maç iptal. Dedi niye? Dedim böyle böyle bir rüya görmüşüm. Dedi Fırat, o elimde gördüğün köpek bizim e, çocuk şu an ben otuz yaşında. Dedi bizim tam yirmi yıl önceki köpeği sen rüyanda görmüşsün. Dedi hastalıkta, dedi ben yirmi gündür bir hastalığa kapılmışım. Böbreklerim iflas etmeye doğru gidiyor. Dedi ve ölüyorum. Bir de çocuk öyle dedi. Hiç şaşırmadım gerçi. Mucizeler hep başıma geliyor. Aha dedim bu rüyamı size anlatayım gençler. Eri hodi. Yoksa felakete doğru gidiyoruz gençler. Allah bizi hep uyarıyor. Gerçekten beni çok uyarıyor. Ben çok uyarı rüyaları alıyorum. Bu da bir uyarıydı. Hatta çok, bende bir ilaç var dedim gel çocuğa, dedim gel sana vereceğim. İçsin, günahtır. Mızrak. Dedi senin bir maçını izleyeceğiz ama Allah bırakmadı. Allah bizi uyardı. Oho Leli. Bunlar da doydu artık ha. Yeter da. Var hemek burada. Lele berivane kubar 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 meke gündo. <clears throat> Size bir tane koyun göstereceğim gençler, tamam mı? Size bir koyun göstereceğim. O koyunu ben geçen sene rüyamda gördüm. Eğer ki o mucize gerçek olursa size o hikayeyi anlatacağım bir gün. Durun size koyunu göstereyim. İşte ha, bir tane yaşlı size göstereyim, tam göstereceğim. Yaşlı maçlı bir tanedir. Ben geçen sene elli tane yaşlı koyun aldım. Sattım hepsini. Bir rüya gördüm. O rüyadan dolayı o koyunu bıraktım. Yani rüyamda o koyun bir iş görüyordu diye o koyunu bıraktım. Dedim seni satmayacağım. Şu var ya bakın bu koyunu itayını. Daha sonra size fıkrasını, hikayesini anlatacağım. Mucizesini. Aa bu koyun. Hem kördür, hem yaşlıdır, hem bu var ya bakın. Bunu unutmayın tamam. Daha sonra hatırlatın deyin Fırat bu koyunun hikayesini bize anlat. <clears throat> Lele berivane gece.
Koyunlar sanki gitmek istiyor ha. Gerçi yok ya, daha erkendir. Biraz daha yesinler. Kızlar geri gelin, geri gelin. Arkadaşlar vallahi şu anda sivrisinekler resmen insana tecavüz ediyor. Bence yavaş yavaş artık gidelim. Kurru bu nedir ya? Bakın ha. Aa, ley. Mızrak sivrisinek avlıyor resmen. Kızlar hadi gidelim. Hadi yavaş yavaş. Allah rızası için yeter. Delik deşik olduk. Hiç yok ye ve dırran deri vallahi. Burası yeşillik ya. Yuvaları. Ondan dolayı gerçi bugün ayın kaçı? Bir on beş gün artık almazlar. Bak biz çayırdan çıktık, rüzgar geldi. Halbuki rüzgar orada gelse çıkmazdım hemen, yemin ederim. Sivrisinekler dayanamadık ha. Daha gidip bak normalde burada telefonda gündüz görünüyor ama karanlıktır gençler ha. Ee, gidip daha bugün bozoya ilk defa yal vereceğim. Uzun zaman sıradan uzun uzun zaman aradan sonra <clears throat> çünkü bozoyu bir an önce toparlamalıyız, sürüye getirmeliyiz. Yumurta, yoğurt, aha gibi şeyler vereceğim. Az az vereceğiz hemen mide zarar görmesin diye. Aha da inşallah yarın biraz daha toparlanacak. Bozo bir hafta, bir hafta artık tamamen düzelebilir. Lele berivane bozo, bozo bozo meke bozo e hu e e. Benim bir İstanbul İstanbul turu yapmam lazım ya. üç dört yıldır Doğu Beyazıt'tan çıkmıyorum. Ben normalde İstanbul'da büyüdüm gençler ha. Anlıyorsunuz. Tarla başındaydım. İlk gittim tarla başına, sonra küçük pazara. Yok estağfurullah. Önce küçük pazara gittim. Sonra tarla başına, sonra Taksim'e, ondan sonra Aydos'a gittim. Şey Aydos. Hmm, neydi o? Pendik'e gittim. Sonra Brem, Esenyurt, ondan da Doğu Beyazıt. <clears throat> Ben aslında semt çocuğuyum. Ha ben şehir çocuğu değil, şey, köy çocuğu değilim Brem. Artık nasip olmadı. Lene Beri ama biliyordum bir gün geri döneceğim ha. Yemin ederim çünkü evin alfa ruhlu çocuğu benim. Bunu biliyordum. Babam da bana söylüyordu. Diyordu diğer iki abim belki değil ama dedi sen benim mirasıma sahip çıkacaksın. Ben de diyordum yapma babacığım, ben gidip gezmek istiyorum. Ama valla baba kızık öldü ama yerini bize bıraktı. Ya ya!
Her aslan baba arkasında bir imparator bırakır gençler. İşte o imparator benim. Ya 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 gari vallahi. Oho leli. Oho leli. Şarjımız kaç? Ay şarj dört olmuş. Neyse içeri koyayım hayvanları var ama şarjımız yok aslında içinde gençler. Bakın size göstereyim böyle. Bu da Abdurrahman da dedim gidiyorsun ne yapacağım power'ı? Sıfır. Ah. Leli korona leli. Oho leli. Zindan. Bir de koyunları sayacağım. Gece ben gidiyorum. Aha bu Zindo geldi. Zindo e küçük ani le gece kıcık. Aynı Türkan Şoray gibi. Kır ablam vardı diyor gel iğneler hayvanlarına iğne vur ya. Hiç gidesim de yok kahretsin. İşte demin dedim ya ailenin alfası benim. Bütün dertlere ben kaçıyorum gençler. Neyse gidelim abladır bir şey olmaz. Gırcı! Nere beni vane gırcı. Gırcı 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 gırcı. Dizak gırcı lan. Ah lemene lemene. Arkadaşlar bu arada bu yavrular benim değildir. Bazı arkadaşlarımız soruyor abi kulaklarını keser misin? Ya ne mesela niye keseyim kardeşim milletin köpeğin kulağını? Artık kulak kesme de hiç bile çok soğudum şimdiden sonra yani. Artık kulak kesmeyebilirim. Her şey yaratıldığı gibi güzeldir. Neyse gençler ben gidiyorum. Gidelim ineğe vuralım hayvanlara gelelim. Sonra Borza'ya gideceğiz. Lele belivane iğne. Bağladın. Gençler burada bir köpek var. İsmi Gaddar, benim düşmanım. Nefret ediyor benden. Aa çıktı. Çıktı. Kur'an'ı bir ha. Vallahi beni ısıracak. Sen de kapat da kapat da. O, o beni görüyor artık. İşe girmez. Bu köpek var ya gençler yemin ederim vahşi. Bir de özellikle benden daha fazla nefret ediyor. How! Hey şey koy şey koy. Şu an köpeği içeri ateşle koyuyor. Ben de kaçayım içeri gireyim. Nalet oğlum nalet.
Selam aleyküm inekler. Gençler bu ineklerin hepsini ablam güle ben aldım. Hepsi şapasına yakalanmış. Deccal'ın sistemi burada da işe yarıyor. Burada da kendini göstermeye başlamış. İnekler nerede? He? Ya boş ver, ne konuşma. Kalk.
İğneler şurada.
Hani?
Hiç konuşma.
Hepsine vuracağız.
Yo yo sen al. Dur.
Tut bunu. Nasılsın ablacığım, iyisin?
Mire'ye ver, Mire'ye ver. Teşekkür ederim.
Miray al, seni kameraman ilan ediyorum.
Al.
Sen artık bizim kameramanımızsın.
Tamam.
Bu nedir şimdi?
Telefon.
Ete vuruluyor.
Evet.
Hangi et?
Fırat onun inenin ucunu belki.
Kas içi mi, kas dışı mı?
Valla bilmiyorum.
Bunlar.
Adam getirmiş beni.
Bakın bu nedir? Kaç santim vuracağız?
Ee, on.
Hangisine?
Dur onu ineği alma. O ineği erimiş. Bunu.
Aynen buna çöpe.
He he onu.
Bu klik. Sen nasılsın, iyisin?
Valla şükür. Bugün biraz çarşıda gittim geldim.
Al.
Hayvanlarımı her gün bir saatte bitiriyorum.
Ya sat gitsin bu hayvan. Sen ne yapacaksın hayvanları ya?
Tam da meydan açılsın.
Bu yaştan artık bu yaştan sonra. Değil mi Miray?
Ağır geliyor, ağır geliyor.
Evet.
Ya yeter be.
Yaşlandım.
Küçük çocuğun mu var senin? Yok. Ne beni kurban.
On ha.
Al sen on. Hangisini vuracağız?
Şu arkadakini.
Tut bunu, bunu tut.
Arkadaki.
Bakalım nasıl bir veterinersin.
Gel.
Getirelim şöyle.
Beni çekme.
En son hangi tarafa vurdular?
Ha, tamam.
Bu taraf şişmiş, bayağı vurmuşlar.
Bilmiyorum ki. Ha.
Bu taraf da aynı gerçi. O zaman şu Bismillah. Boşluğa vuracağız.
Burada.
Önce iğne. Dur. Kızım dur. Bu hangisidir?
Durmak istemiyor.
Ben yaşlının yavrusu.
Bu ben doğurttum değil mi? Bir bu, bu birini doğurdu, ben doğurdum değil mi?
Belki sen Ferhat birinin yavrusudur.
Bunun ebesi de benim gençler. Bunun ebesi benim. Bunu da göster. Dur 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 dur.
Şunlar.
Oy la delata hasret diye.
Şöyle.
Şifa olsun.
İnşallah.
Ben tamam bitti.
Evet.
Tamam dur.
Yok.
Açtık.
Diğer tarafa gideceğiz.
Ee, Yasin. Yasin. Yasin benden daha kötü. Berat. Ee, beş santim de buna.
Böyle.
Şunların ebesi de var. Şöyle.
Bu baksana gözü nasıl gitmiş.
Buna kaç tane vuracağız?
Ee, dört ya da beş.
Buna beş vuralım al.
Bence de uygun beş.
Hadi.
Dur kızım dur. Dur dur.
Onda bela artık. Evet başka?
Yap, yaptım. Bir tane vur.
Evet başka. Ne?
Bir tane vur şey olmasın.
Aha.
Hiç iyi bilmedi.
Başka bitti mi?
Yok bitmedi. İçinde var mı? Bir bak içinde var mı?
Var içinde biraz.
Tam varsa da ee, Fırat.
Kaç santim? Ha.
Bunu aslında bunu yapıyoruz biz.
En son dün yaptın.
Dünden önceki gün yaptım. İki tane yapmışım ama gözleri şey olmuş, bunu da yapıyoruz. Hangisini yapalım?
Dur bunu. Bence bunu yapalım.
Ha.
Bu hangisidir? Bu pis.
Yok içinde de kalır.
O erkek.
Erkek.
Kızım dur. Kızım dur. Kızım dur.
Tekme atmasın.
Atıyor normalde.
Vallahi bilmem ki.
Asil inek her zaman asildir bak.
Hiç asilliğini görmedim.
Bir.
Hmm.
İşte bu yüzden ineklerden nefret ediyorum ben.
Ama e, bir de şey, şey ona Fırat şifa olsun inşallah. Elin şifa olsun.
Amin. Oğlum dur.
Oğlumun acı, canını acıtma.
Hey! Hey! Hadi. Oha! İlla bela atıyor valla.
Hı? Oğlum, oğlum, oğlum.
Bu yakıyor ha.
Hmm.
Bitti mi?
Bitti.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Şimdi sıra Bozo'ya gidelim. Bizim Bozo da ona iyileşmiş yeni yeni tedaviler uyguluyoruz.
Yani ilaç.
Evet.
Ona iyi geldi mi o iğneler?
Heval iyi geldi şükür. Hadi gidelim. Ben gidiyorum ablacığım.
Eve gelmiyorsun.
Yok görüşürüz. Ne bugün çıkmış bu namussuz. Gene şey koy.
Hiç sesini etme.
Şarjımız da bir.
Hiç sesini etme. Ben e, şey yapacağım, o tuvalete girsin sen kaç.
Yine ateş yok. Hmm, ama ciga xuyni valla. Sep karakeri.
Ateşe toprağa bak. O kadar pis bir hayvan, yemin ederim. O içeri kaçma, sen de kaç.
Ben de kaçacağım, sen gel. Ateşi yak. Bunu aslında mızrağa getirip bunu temiz dövdürmek lazım.
Dur içeri gir.
Biz kaçalım gençler.
Ya.
Hadi gül gül. Gençler bozuyu biraz gezdirelim. Kuru bozu sonra seni kurtardık ha, yemin ederim. Gel hadi gel. Kalk bakalım. Gel gel. Gel yürümen gerekiyor hadi. Gel. Bozo. Gel gel gel. Rengi düzelmiş. Hadi oğlum gel gel. Gel. Hadi kalk. Namussuz. Gel gel gel. Gel hadi gel gel. Bozo bak seni zorla götüreceğim Bozo. Beni sinir etme gel. Hadi gel gel gel. Gel gel. Gel kalk hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Oo.
Destek olacağım sana bozu, tamam mı? Hadi, hadi kalk, kalk, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Biraz ayakta kal. Şey giysin gençler. Kahramandisi giysin. Kramp girmiş şimdi ona. Yavaş yavaş açacağız seni bozu. Sağa sol, sağa sol, sağa sol. İleri sol, ileri sol. Şşt, sakın düşme, tamam. Buradaki şişkinlik nedir? He? Bu ne? Allah. Nedir burada?
Bilgim yok valla.
Böbreğidir bu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bu gel bu gel bu gel. Gel. Yürü hadi. Aferin oğlum yürü. Bir adım daha. Aferin oğluma gel. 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 Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çişini yap. Gel gel gel. Durma sakın durma gel. Durma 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 durma. Gel. Gençler bence bugün de dinlensin. En azından ayağa kalktı. Aha bugün de dinlensin. Ona yarın tam bir spor vereceğiz. Haklıdır, dün önden döndü. En azından ayağa kalktığını gördük. O da oradaki şişkinlik neydi ya? Uzan bir uzun. Ya uzan. Bu nedir acaba? Allah Allah. Öksürüyor ha. Bütün balgamı dışarı atacak. Neyse. Hadi geçmiş olsun. Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın.